Daha toprağa verirken, daha mübarek kanları yerden kalkmamışken, anaların babaların yüreğindeki acı henüz sönmemişken bir şehit babasının gazeteci kılıklı biri tarafından uğradığı saldırıyı kabullenmiyor, reddediyor ve lanetliyoruz. Bağımsız Türk yargısını da bu konuda harekete geçmiş olmakla birlikte İvedi en doğru karara ulaşması için bir kere daha vazifeye çağırıyoruz. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehit olan piyade sözleşmeli erimiz Kemal Aslan şehidimizin babası, şehit babası Mehmet Aslan, daha evladının Türk bayrağına sarılı tabutu musalla taşının üzerindeyken bir şey söyledi. Şehit babası Mehmet Aslan, evladının mübarek naaşı ay yıldızlı al bayrağımıza sarılı olarak